Merhaba arkadaşlar. Öncelikle mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bayatlayan ekmeklerimizi değerlendirebileceğimiz pratik bir tarif hazırladık. Umarım beğenirsiniz. MALZEMELER: dört adet yumurta, bir su bardağı yoğurt, yarım çay bardağından az zeytinyağı, damak tadınıza göre tuz, pul biber, rendelenmiş kaşar ve ekmek. İlk olarak yumurta, yoğurt, zeytinyağı, tuz ve pul biberi derin bir kaba alıp iyice çırpalım. Sonrasında dilimlediğimiz ekmekleri karışıma batırıp yağlı kağıt serili olan tepsimize dizelim. Benim tepsim otuz bir santim boyutunda. Bu işlem bittikten sonra kalan sosu tepsimizin üzerinde gezdirip dağıtalım. Rendelediğimiz kaşarı da üzerine ekleyip dağıttıktan sonra önceden ısıtılmış iki yüz derece ve alt üst ayarda üzeri kızarıncaya kadar pişirelim. Yaklaşık on beş dakika sürüyor. Afiyet olsun, yapacak olanlara kolay gelsin.